Merhaba arkadaşlar, 3. videoma hoş geldiniz. İlk iki videomda olduğu gibi bu videoda da kelimelerden devam edeceğim. Bugün size renklerden ve vücudumuzdaki organlardan bahsedeceğim. Daha önce sizin için tahtaya renklerin İngilizcelerini ve Türkçelerini yazdım. Sizin için bu derste, videoda okunuşlarını yazacağım şimdi. Dilerseniz başlayalım. Evet, siyah black, beyaz white, mavi blue, pembe pink, kırmızı red, sarı yellow, yeşil green, turuncu orange, mor purple, gri grey, bordo maroon, kahverengi brown, lacivert navy blue, eflatun violet, gümüş silver ve gold altın. Evet, siyah black, beyaz white, mavi blue, pembe pink, kırmızı red, sarı yellow, yeşil green, turuncu orange, mor purple, gri grey, bordo maroon, kahverengi brown, lacivert navy blue, eflatun violet, gümüş silver, altın rengi de gold anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi vücudumuzdaki organlarla devam edelim. İlk önce baş bölgesiyle başlayalım. Baş, kafa, head, göz, eye, kulak, ear, burun, nose, Dil, tongue. Ağız, mouth. Diş, tooth. Çene, chin. Yanak, cheek. Yüzde face diye okunuyor sevgili arkadaşlar. Baş, kafa, head, göz, eye, kulak, ear, burun, nose, dil, tongue, ağız, mouth, diş, tooth, çene, chin, yanak, cheek, yüz, face anlamına gelir sevgili arkadaşlar. Face diye okunuyor. Evet, şimdi diğerlerine geçiyoruz. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, shoulder omuz anlamına geliyor. Arm kol anlamına geliyor. Hand el, finger parmak, nail tırnak, neck boyun, throat boğaz, stomach de mide, karın anlamına geliyor. Shoulder omuz, arm kol, hand el, finger parmak, nail tırnak, neck boyun, throat boğaz, stomach mide karın anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi diğerleriyle devam edelim.
Evet, leg, bacak, foot, ayak, wrist, bilek, hip, kalça ve chest de göğüs anlamına geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü videomla birlikte kelimeleri artık tamamladık. Daha öğreneceğimiz çok kelimeler var ama bunları zamanla öğreneceğiz. Dördüncü videomda artık konu anlatımına başlayacağım. Dilerim hepimiz için faydalı olur. Söylediğim gibi teori olarak kalmasın, pratik yapmaya çalışın, yazmaya çalışın, tekrar kendiniz okumaya çalışın. Böylece daha fazla aklınızda kalacaktır. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.